Geliyor, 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 geliyor. Köprü, köprü, köprü. Alo, alo. Ah, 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 köprünün altından geçmiş, geçmiş, geçmiş. Ali Asa. Tıkı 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 tıkı. Ali Asa, Ali Asa. Geliyor. Günaydın. Yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Saat şu an 11.30 ve ben kahvaltı hazırlamaya gidiyorum. Ben aralıklı oruçtayım. Hala devam ediyor. Bugün 9. günüm. İlk haftamda 1 kilo 300 gram verdim. Bence gayet güzel çünkü ben emzirdiğim için kendimden hiç kısmadan yedim. O yüzden memnunum sonuçtan. Sonrasında şimdi yeni haftaya başladım. Zaten 2 haftalık yapıyorum. Şimdi bugün spor günü. Önce bir güzel kahvaltı yapalım. Sonra gidelim spora. Şimdi bizimkilere tost yapıyorum. Kendime tam buğday unundan yapacağım. Ekmeğinden pardon.
Şimdi bu ortamı yaptım. Burada da tostlarım da hazır. Aslında tam buğday diyorum hani tahıllı ekmek yiyecektim ama Osman simit getirmiş. Simit yiyeceğim. Canım çekti. Spora gidiyorum. Hava inanılmaz yağmurlu. Şu an çiseliyor hatta. Ama aynı zamanda çok nem var. Biraz terledim. Spordan geldim, bir banyo yaptım. Kendime geldim gerçekten. Ve sporum da çok güzel geçti. Gayet iyi oldu. En azından böyle bir rahatlama geldi. Birkaç gündür bu sabah da mesela güzel bir kahvaltı yapacağım dedim. Tabak hazırlayayım dedim kendime ama annem burada olunca çok tabak hazırlayamıyorum. Çünkü ona eşlik etmek istiyorum. Ama rahatsız etti beni. Çünkü birkaç gündür, yani son 10 gündür neredeyse çok güzel besleniyordum. Böyle hafif besleniyordum. Tabak hazırlıyordum, biliyorsunuz, görüyorsunuz da. Ama bugün mesela bir parça o küçük tosttan yedim. Yaptığım tosttan minicik bir parça yedim. Bir parça da minik simit yedim ama beni bayağı bir rahatsız etti. Şu an saat 5'e geliyor ve ben hiç aç değilim. Spor yapmama rağmen. Şimdi bir çay koydum. Çayla beraber böyle bir kuru yemiş tarzı falan bir şeyler yiyeceğiz. Ara öğün niyetine. Sonra akşam yemeği yapacağım. Öyle. Akşam yemeğinde de ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi ara öğünümü yaptım geldim. Bu arada saat 7'yi geçiyor. Akşam yemeği hala yapmadım ama aç değilim. Şimdi size market alışverişini göstereceğim. Şöyle ketçap, mayonez, makarna, bir tane garnitür aldım. Bunu makarna salatası yapacağım. Canım inanılmaz çekiyor. Bir tane un. Şunu da orada Ali Asaf'ın eline verdik. Oyalansın diye mahvetmiş. O yüzden aldık. Ceviz. Şöyle bir tane probis aldım. Bunu çok seviyorum. 2 tane ara öğünde yedim. Bayağıdır yemiyordum. Ve mis gibi yedim ben hemen. Ve makarna için, bu makarna salatası için bunu aldım. Makarna salatası yapacağız. Bugün değil tabii. Kayısı. Çekirdek. Osman kendi için lokum almış. Çok seviyor. Kakao. Şimdi kek yapacağım. Benim sufle tadında bir kekim var. Sırf Nur'a göndermek için yapacağım komşuma. Bir sürü tabağa birikti bende ve ben ne koyacağım bilemiyorum. Kek yapacağım. Kocaman bir borcam göndereceğim. Şeker.
Çerez. Bu neymiş adı? Fıstık. Fıstık cipsmiş. Yaş mama. Ton balığı 2 tane. Mantı. Şimdi bunu yapacağım. Bulgur. Pirinç. Kekik. Bulyon bir tane. Bir tane daha pirinç almışım. Niye 2 tane almışım bilmiyorum. Tuzlu fıstık. Bir tane daha bulyon. Türk kahvesi. Ve tost ekmeği. Ekstra yağ, büyük şeker aldım 5 kiloluk. Onlar da aşağıda, şimdi kaldırdım, onları çıkartmıyorum. Bir de yumurta aldım. Şimdi şunları bir yerleştirip geliyorum. Günden hepinize merhaba. Dün yemek yapmıştım. Kekimi yaptım. Sonrasında çekmedim, bilmiyorum. Gösterdim mi onları size, onu da bilmiyorum. Şimdi Ali Asaf'ı uyuttum. Saat 7'ye 5 var ve biz 5'te uyandık. Asaf alarmda bakın. Ali Asaf'ı uyuttum ve ben yine spora gidiyorum. Çünkü ben Osman'ın vardiyasına göre spora gidiyorum. Bu haftada Osman Perşembe'ye kadar hiç müsait olamadı benim spora gitmem için. Ali Asaf'a bakıyor çünkü. Bugün işe geç gidecek. O yüzden şimdi ben Ali Asaf'ı ona bırakacağım ve hazırlanıp hemen spora gideceğim. Bir sporumu da tekrar yapayım. Sonra bir daha pazar günü gideceğim. Haftada 3 güne tamamlıyorum. Bu şekilde bakalım sonuçları nasıl olacak. Şimdi kahvemi yaptım kendime. Fındıklı bir kahve. Nespresso'nun kahveleri gerçekten çok daha farklı oluyor. O lor kahveleri falan alıyoruz ama Nespresso çok farklı gerçekten. Bunu anlıyorum. Tadından bile belli oluyor yani. Neyse, şimdi dediğim gibi hemen hızlı bir şekilde hazırlanıp çıkmam gerekiyor. Çünkü hemen gidip gelip kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltı yiyeceğiz ve Osman işe gidecek. Buradan geldim. Saat şu an 12. Bayağı oldu ben geleli aslında. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Tereyağı koydum. Yumurta yapacağım. Burada da ekmek kızartıyorum kendime. Tahıllı ekmek. Beyaz ekmek yemeyeceğim. Ama çabuk attım. Niye attı hemen? Kahvaltımızı yaptık. Ben şu an mutfağı toparlıyorum. Kahvaltının üstüne Ali Asaf'ı bir kriz tuttu. Yani zaten Osman yemedi Ali Asaf'ın o halini görünce. Ya tam oturduk, krize girdi. Ağlama krizine girdi. Ben de hiç doğru düzgün bir şey yemedim. Ama öyle sürekli kesik kesik olduğunca sofradan bir kere kalkınca doyduk ikimiz de. Ben de Osman da. Ama çok kötüydü. Hiçbir şekilde susmuyordu. Çok şükür şu an biraz uyuttum. Şurup verdim. Şuruptan sonra biraz kendine geldi ve uyuttum. Çünkü sabahtan beri uyuyordu ama çok az az uyuyordu. 10 dakika falan uykusunu alamadı. Bugün de 5'te uyandı. Şimdi bakın burada oyun oynuyor.
Aşkım kendine geldin mi? Kahvaltısını bile yapamadı oğluşum. Birazdan ona güzel bir kahvaltı hazırlarım. Değil mi aşkım? Kahvaltı diyorum ama saat şu an 2:30. Şimdi mutfağımı toparlıyorum. Makinemi boşalttım. Ali Asaf sepetini hale getirdi. Bunları hemen makineye yerleştireceğim. Bir sürü çamaşırım var. Katlanması gereken, onları katlayacağım. Ütüleyip kaldıracağım. Tamamen işim bitmiş olacak, Ali Asaf izin verirse. Ben akşam yemeğini yaptım. Tabii size göstermedim. Çok hızlı bir şekilde Ali Asaf'la ne kadar yapabilirsem o şekilde yaptım ve pizza yaptım. Çok da iyi görünüyor. Üstteki tam buğdaylı. Bu mısırın suyu galiba fazla geldi. Akmış. Alttaki de normal hamurdan. Bu benim bir annemin. Benim pizzam bu şekilde. Bakın tam buğday unundan yaptım. Daha sağlıklı olsun diye. Bence gayet de güzel görünüyor.